Hızsabitleme.com'dan Fatih ben. Şevki Bey'in 2021 model aracına Bluetooth montajı yaptık. Şimdi montajımız şu şekilde. Kendi aparatımıza bağlandık. Ayrıca Uconnect'e de bağlanabiliyor. Yan telefonla bağlı. Sonrasında gördüğünüz gibi cihaz teybin arkasında herhangi bir ortada kablo vesaire bir durum söz konusu değil. Sonrasında teybinizden istediğiniz uygulamadan müziği dinleyebiliyorsunuz. Hemen müziğimizi bakalım, açalım YouTube'dan. En başı dedi. Biz nereye açtık?
Bu arada araçta aux girişi falan hiçbir şey yok. 2021 modellerde yok.
Evet. Aux girişimiz yok. Gördüğünüz gibi açalım. Serseri arkadaş. Telefonun sesini.
Ses kalitesi gayet güzel.
Ses kalitesi gayet güzel. Gördüğünüz gibi.
Herhangi bir cızırtı da yok.
Kesinti, cızırtı hiçbir şey söz konusu değil. Kendisine
Güzel günlerimi.
hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Tüm arkadaşlara hayırlı günler diliyoruz abi.
Teşekkür ederim. Ben bayağı bir denedim.
Güle güle
USB ile bağlanmayı, her şeyi denedim. Bu araçta hiçbir şey çözülmüyor. Bir tek bu şekil. Fatih abiden Allah razı olsun. İşimi 10 numara çözdü ve şu an çok güzel.
güle güle kullan abicim.
Abi teşekkür ederim.
Hayırlı günler, hayırlı işler abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.